E, merhabalar, bu videomda ihbar sürelerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ihbar süreleri belirsiz süreli iş sözleşmelerinde e, geçerli olan e, sürelerdir. E, belirli süreli iş sözleşmeleri zaten bitim tarihi belli olduğundan dolayı e, iki tarafın da birbirine belli bir bildirim tarihi vermelerine gerek yoktur. E, ancak belirsiz süreli iş sözleşmelerinde e, iş sözleşmesini sona erdirecek işçi veya işveren e, karşı tarafa bunu e, belirli bir tarih öncesinde söylemesi gerekir. E, mesela işçi e, altı aylık bir kıdemi varsa işten ayrılacağını söylediği takdirde bu sözleşmenin sona ermesi iki hafta sonra gerçekleşir. Aynı şekilde işveren de işçisini çıkartacaksa e, bunu söyledikten sonra iki haftalık bir süre sonunda e, işçisini çıkartabilir. E, eğer kıdem yani çalışma süresi bir buçuk yıl sürmüşse e, işçi e, işten ayrılacağını söyledikten sonra dört haftada o iş yerinde çalışır. dört haftanın sonunda iş sözleşmesi geçerliliğini kaybeder, sona erer. Eğer çalışan üç yıllık bir kıdemi varsa e, iş sözleşmesi e, karşı tarafa bildirdikten sonra altı hafta sonunda sona erer. Yine aynı şekilde iş sözleşmesi e, çalışma süresi üç yıldan fazla sürmüşse bu sefer de bildirim süresi sekiz haftadır. Yani iş sözleşmesi sekiz hafta daha devam eder. sekiz haftanın sonunda sözleşme e, sonlandırılmış olur. E, tabii işveren için şöyle bir durum vardır. Bu süreleri hiç e, tanımadan, e, gerek duymadan o sürelerin ücretini işçiye ödeyerekten e, işçisini o an hemen e, işten çıkartabilir. E, iş sözleşmesini sonlandırabilir. Yani o kadar süre sekiz hafta ya da dört hafta artık çalışma süresi işçinin ne kadarsa gerek duymadan e, ücretini peşin ödeyerekten sözleşmesini hemen sonlandırabilir. E, bu sürelere uyulmadığı takdirde e, iki taraf da birbirlerine e, karşı ihbar tazminatı ödemekle yükümlüdür. Yani işçi ihbar sürelerine uymayıp işi hemen terk ederse işverene e, ihbar tazminatı öder. Aynı şekilde işveren de bu sürelere uymaksızın personelini çıkartırsa e, o sürelere uygun ihbar tazminatını ödemek zorundadır.